Herkese merhaba arkadaşlar. N F T eğitim videolarımızın kaldığımız yerden devamını çekmeye devam ediyoruz. Şimdi size şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu videomuzda neler yapacağız? Bu videomuzda alım satım işlemlerinin nasıl olduğunu, N F T nasıl alınır, almamız için neler gerekli, satmamız için neler gerekli ve ücretsiz olarak N F T nasıl satarız? Bu gibi konuların hepsinden bu videoda bahsediyor olacağım. Ama öncelikle arkadaşlar, N F T'leri alırken görmüş olduğunuz gibi bu gibi N F T'ler alacaksanız ve siz bu N F T'leri alırken işlemler yapacaksanız, ki doğal olarak da yapmanız gerekiyor parayla ilgili işlemler, bu videoyu kesinlikle atlamadan izleyin. Çünkü bu videoda buralara atlarsanız yapmış olduğum işlemleri size gösterirken bir yer eksik kalabilir ve paranızın hepsi çöpe gidebilir. Bu yüzden bu videoyu lütfen, kısa bir video olacak, atlamadan izleyin. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken bir Binance hesabınızın olması. Yani tabii ki Binance diye zorunlu bir şey yok arkadaşlar. Siz gidip de farklı Huobi borsasını, Gate nokta i o'yu kullanabilirsiniz, Huobi'yi kullanabilirsiniz. İşte bir sürü borsa var. Herhangi bir Türk borsalarını da kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Aynı şekilde onlardan da Ethereum ve benzeri gibi bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim burada, e, sürekli olarak kullanmış olduğum borsa Binance borsası ve ben Binance borsasından genellikle kripto paraları alışveriş, e, yapıyorum. Size de burayı tavsiye ederim. Genellikle güvenli bir borsa. Yani herkes buradan alım satım yapıyor diye ben buradan alım satım yapıyorum. Şimdi gelelim burada N F T'lerimize. Şimdi N F T almamız için bize gereken on altı tane Ethereum gerekiyormuş bu N F T'yi satın almak için. Şimdi bakıyorum. Bu N F T'yi almam için daha öncesinde buradan incelediğim şeyler oluyor. Mesela N F T alacaksam ben burada bir N F T'ye baktığım zaman bakın burada bir hype yakalamış ve sonradan buradan düşüşe geçmiş. Bunlara dikkat ediyorum. Ondan sonrasındaki daha önceki satışlarına dikkat ediyorum. Ne kadardan satılmış ve benzeri gibi şeylere. Bakın burada transfer geçmişleri var. Burada kimin aldığı, kimlerin satışa çıkardığı, onaylı hesaplar satışa çıkarmış. Bu gibi şeyler bunların değerli olmasında etken ve devamı var mı arkadaşlar? Mesela bu N F T üretilmiş, altına baktığım zaman görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü detaylı şekilde farklı farklı listelenmiş, e, farklı varyasyonları da var. Ben bu konulara çok fazla girmeyeceğim. Yani ben, e, herhangi bir yatırımcı vesaire değilim. Tabii ki bunların artıp artmayacağı konusunda da size bilgi veremem. Bunları yatırım kanallarından da izleyebilirsiniz. Şimdi burada yapmamız gereken diğer şey, e, burada demiş ki mesela ben bunu satın almak istiyorum. Buraya gelip buy now dediğim zaman on altı tane Ethereum'um olması gerekiyor ki ben bunu teklif verebileyim. Şu anda bu, e, satılmak için istenen fiyat on altı Ethereum. Hemen geliyorum. Kullanmış olduğum borsa, dediğim gibi hangi borsa olursa olsun fark etmez. on altı tane Ethereum. Burada, e, bir Ethereum'un fiyatı burada yazmış arkadaşlar. Bir Ethereum'un fiyatı iki bin iki yüz yirmi dokuz dolar demiş. Ben şimdi on altı tane Ethereum almak istiyorum. on altı Ethereum yazdığınız zaman Buraya işlem başına limit koymuş. Tamam, şu şekilde yapabiliriz. Buraya geliriz. yirmi bin dolarlık, tamam mı? yirmi bin dolarlık Ethereum alacağım dersiniz. Sonrasında bunu silip, yani bazı şeylerde sorun yaşatabilir. Gelip buradan iki işlem yapabilirsiniz. Yani almanızı gösteriyorum. Buraya geliyorsunuz. İşte iki bin dolar şeklinde yirmi bin dolar veyahut da bu alacağınız şeyin bütçesi neyse bunun değerinde satın almanız gerekiyor. Bazı borsalarda görmüş olduğunuz gibi ben daha öncesinde bu kadar yüksek bir meblağla bir şey satın almadığım için bu uyarıyla ilk defa karşılaşıyorum <laughs> doğal olarak. Şimdi burada çift işlem, eğer sizde de böyle bir e, hata verirse yapmanız gereken işlem bu şekilde yirmi bin yirmi bin çift işlem açmanız gerekir. on beş on beş alırsınız, yirmi yirmi alırsınız. Sonuç olarak hesabınıza Ethereum'larınız geçmiş olacak arkadaşlar. Daha sonrasında yapmanız gereken şey arkadaşlar, buradaki hesabınıza gelen Ethereum'u MetaMask cüzdanınıza aktaracağız. Burada MetaMask cüzdanının ne olduğunla ilgili daha önceki videolarda size bilgi vermiştim ve MetaMask cüzdanının nasıl kurulacağıyla ilgili de bilgi vermiştim. Şimdi buradaki MetaMask cüzdanımız aktif şekilde ve ben bu MetaMask cüzdanı geliyorum. Buradaki kopyala, bakın üstüne getirdiğim zaman panoya kopyala seçeneği var. Buna tıklıyorum. Buna tıkladığım zaman benim adresimi kopyalamış oluyor. Burada benim elimde olan coinler B N B, X X P, e, bir kısım A D A ve dolarım var. Çok az miktarlarda bunlar. Şimdi buraya geleceğim. Buraya gelip mesela Ethereum'la bu işlemi yaptığımı düşünün. Ethereum'a gelip çekmeye tıklayacağım. Aynı şekil geldiğim zaman MetaMask cüzdanıma gireceğim. MetaMask cüzdanımdan burayı kopyala diyeceğim. Ondan sonrasında buraya adresimi gireceğim. Buradaki adres buraya göndereceğinin e, yoludur arkadaşlar. Yani siz buraya göndereceğinizi söylüyorsunuz. Aynı şekilde buradan göndermeye kalktığınız zaman da sizden bir cüzdan adresi istiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunu buraya girdiğiniz zaman size gösterecek. Diğer e, Ethereum şu an bende olmadığı için aynı zamanda yollamayacağım arkadaşlar. Yollayamadığım için de bu kısmı e, diğer tarafa aktararak göstereceğim. Daha sonrasında aktardık. Paramız buraya yattı arkadaşlar. Paramız buraya geçti. Paramız buraya geçtikten sonra geliyorum buraya Buy Now diyorum. Satın almak için söylüyorum. MetaMask cüzdanımı kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada Coinbase Wallet, Wallet Connect, Fortmatic ve bir sürü cüzdan çeşidi var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben burada MetaMask'i kullanıyorum ve önerdiğim cüzdan da MetaMask'tir. Yoğun olarak bu cüzdan kullanılıyor. E, Trust Wallet kullananlar var ama ben bunu kullandığım için bütün hepsinin mantığı da bu şekilde olduğu için bunu anlatacağım size. Geliyorsunuz, cüzdanınızda bu şekilde Ethereum'unuzun olduğunu varsayıyorum. Sonraki diyorsunuz. Ondan sonraki bu e, gelen şeyi onaylıyorsunuz. Bu N F T'yi istediğinize dair, bunu sizin hesabınıza yönlendireceğine dair bir onay istiyor sizden.
Connect diyorsunuz. OpenSea'ye bağlıyorsunuz. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi buradaki paranız zaten gözükmeye başlıyor. Buy now dediğiniz zaman da satın almak için sizden bir onay isteyecek. Sonrasında burada bu şekilde paranızı ekliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar burada size buy with card diyor. Yani kartla satın al diyor. Kriptoyla satın al diyor. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen cüzdanınızın adresini giriyorsunuz. Cüzdanınızın adresini girdikten sonra burada bir rakam gözüküyor. Buradaki rakam hemen cüzdanınıza yönlendiriliyor. Siz de buradan devam dedikten sonra satın alma işlemini gerçekleştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu şekilde satın alma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi N F T'leri nasıl satacağımıza gelelim. Profilime giriyorum ve profilimde satışta olan N F T'leri size gösteriyorum. Tabii ki şu anda bunların hepsi satışta değil. Şuradaki, e, harflerin hiçbiri satışta değil. Çünkü bunlar Ethereum ağı üzerinde kaydolmuş N F T çeşitleridir arkadaşlar. Ben harflerden oluşan bir N F T projesi çıkaracaktım. Sonrasında bunları N F T olarak, e, Ethereum ağına yükledim. Ama bunun maliyeti bana gerçekten çok fazla olduğu için ben bunu satamadım. Eğer sizin de böyle problemleriniz varsa ilk olarak hemen gelelim ve N F T'yi nasıl oluşturacağız ve nasıl satacağız bunlardan size bahsetmiş olayım. Geliyoruz arkadaşlar. N F T create diyoruz. Buradan bunu onaylıyoruz. Onayladıktan sonra cüzdanımızdan buradan gelip herhangi bir şeyi N F T olarak satışa sunabiliyoruz. Mesela ben bunu N F T olarak satmak istiyorum. Buraya satmak için giriyorum. Bu arada sitemizin adını söylemeyi unuttuysam kusura bakmayın. E, OpenSea sitesi üzerinden satacağım. Daha önceden de ben bunları anlatmıştım. Önceki videolarımda video serisini lütfen baştan sona kadar izlemeye özen gösterin arkadaşlar. Orada bütün detayları, neden burayı tercih ettiğimi çok, e, iyi bir şekilde anlayacaksınız. Orada detayları birinci videodan itibaren izlerseniz anlamış olacaksınız. Buraya geliyorum. N F T'mi yükledim. Ben bu görseli bir N F T olarak yapmak istiyorum. Evet, buraya geldim arkadaşlar. N F T'min adı Snake, e, Tonguç. Şöyle yapacağım. N F T'min adı Snake Tonguç. Şuraya geldim. Buraya ekstra, ekstra bir link girmek istiyorsanız, sitenizi ve benzeri gibi şeylerinizi girmek istiyorsanız, N F T'nize özel bir site açmışsanız bunları buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Burada N F T ile ilgili açıklama yazmanız gerekiyor. Ben bu açıklamayı yazayım, hemen geliyorum. Şimdi buradaki açıklamayı siz tabii ki kendi, e, N F T dosyanızda açıklama neyse o şekilde dolduracaksınız. Buradan görmüş olduğunuz gibi koleksiyonlar var arkadaşlar. Bunları siz oluş, ilk N F T'nizi oluştururken zaten size burada bir koleksiyon adı verecek. Daha sonrasında bunları düzenleyebiliyorsunuz. Ben şimdi burada isimsiz koleksiyon diye bir koleksiyonum var. Buradaki isimsiz koleksiyon yerine Komut Art seçeneğini seçeceğim ve buradaki koleksiyona bunları ekleyeceğim arkadaşlar. Burada properties yani özellikler kısmı var. Hemen buradan, e, bir özellik ekleyebilirsiniz. Karakter bir, işte bir karakter var. Karakterin adı ne? İşte bu karakterin bir adı olacak mı? Pi-, mesela pixel art yaptınız.
Bunları buradan girebilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman e, unlockable content dediği şey, kilitli bir özellik var mı? Herhangi bir cüzdan kodu veyahut da işte herhangi bir, bir özel dosyanız var mı? Bunu satın alan kişi başkalarının görmediği bir özelliği görecek mi? Bundan e, eklemek istiyorsanız burayı açmanız gerekiyor. Explicit Sensitive Content, yani burada size diyor ki herhangi bir video açık saçık artı on sekize kaçacak bir şey var mı? Varsa lütfen bunu işaretleyin diyor arkadaşlar. Bunu lütfen işaretleyin. E, karmaşaya sebep olmayalım. Bundan ne kadar basılacak? Bir tane basılacak. Hangi ağda basılacak? Geldik en önemli noktaya. Şimdi arkadaşlar, eğer siz buna bir para yatıracaksanız ve sürekli olarak biz bunları üreteceğiz, işte bir ekibim var vesaire, ben bunları veyahut da tek başıma sürekli üretip piyasaya sürmeyi düşünüyorum diyorsanız ve belli bir bütçe ayırdım diyorsanız bunları Ethereum ağında satmanızı öneririm. Bu ücretli bir şey arkadaşlar. Ethereum ağında bir şey satmak istiyorsanız bunların gas fee bedelleri oluyor. Bu gas fee bedeli nedir? Burada yayınlamanız için sizden istenen para ve e, bu ağ trafiğinin içerisinde bu kadar insanın bulunduğu bir yerde bu Ethereum ağında satış yapmanın bedeli gerçekten çok pahalıya gelebilir. Polygon ağını da anlatayım size. Polygon ağı da arkadaşlar burada söylediği gibi A fast gas free blockchain experience that's work with Ethereum. Ethereum'la e, hemen hemen aynı şekilde işliyor. Hızlı ve free bir şekilde, ücretsiz bir şekilde gas free, gaz ücreti olmadan satış yapabileceğiniz bir platform olduğunu bize söylüyor. Öyle demiyorsa bile öyle, yani bedava. Şimdi buradan bunu Polygon ağında oluşturmuş olduk. Create diyorum ve N F T'mi şimdi oluşturuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi N F T'm burada oluşturuldu. Şimdi ben bunu satmak istiyorum. Şu anda bu satılık değil. Bu benim cüzdanımın içerisinde duran, bana ait olan, e, cüzdanınızda şu anki kartlardan bir tanesi gibi düşünebilirsiniz. Veya cüzdanınızda olan bir para gibi düşünebilirsiniz. Satılık değil, kimse alamaz. Bunun sahibi de şu anda benim ve hiç kimseye erişimi açık değil. Ben buraya geldiğim zaman N F T'mi oluşturdum ve sell kısmına tıklıyorum. Evet, şimdi buraya geldik arkadaşlar. Buradan bizden istenen şeyler, görmüş olduğunuz gibi ekranda bir E T H ekranı var. Bu E T H ekranında fiyatımızı gireceğiz arkadaşlar. Ben buraya fiyat olarak sıfır nokta doksan olarak girişimi yapıyorum. sıfır nokta doksan olarak girişimi yaptım ama şurada bir hatamız oldu. sıfır nokta koymadık, virgül koyduk. Şimdi buraya geliyorum. Buradan bir tarih belirlemem gerekiyor. Bitiş tarihimizi de ayın on altısı yapalım mesela. Ending. Şöyle yapalım. Şimdi ayın yirmi dördünde başlasın. Bitiş tarihi de ayın otuz biri olsun. Bu tarihler arasında ben bunu açık arttırmaya çıkarmış olayım. Hatta biz bunu bir aylık da yapabiliriz. Buradan bir ayı seçelim. Direkt bir aylık açık arttırmada olmuş olsun arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki reserve for specific buyer. Bunu rezerv et. Yani özel bir kullanıcı için ben bunu rezerve edeyim mi? Şimdi burada yapmış olduğunuz çalışmayı özel bir kişiye hediye etmek veyahut da satmak istiyorsanız arkadaşlar şu fiyata buraya o kişinin cüzdan adresini girmek zorundasınız. Buraya o kişinin cüzdan adresini girdiğiniz takdirde yapmış olduğunuz çalışmayı direkt olarak ona satarsınız, imzalayıp o da cüzdanından onayladığı zaman MetaMask cüzdanınıza para yatar. Şimdi biz bunu açmayacağız çünkü herhangi birine satmıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şimdi şurada fees diyor. Yani sizden alacağı ücretten bahsediyor arkadaşlar. Burada yapmış olduğunuz bütün işlemler için e, sizden fee ücreti alınır. Fakat biz bunu OpenSea'nin e, Polygon ağında satışa çıkardığımız için fee ücreti ödemeyeceğiz. Çünkü daha demin de görmüş olduğumuz gibi fee ücretimiz yoktu. iki buçuk olan fee ücretini bizden satıştan sonra yüzde iki buçuk, yani şu fiyattan yüzde iki buçuğunu satıştan sonra bizden kesecek. Complete listing diyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada sign message dedi. Şimdi buradan bunu imzalıyorum. Sign diyorum ve buraya bir imza isteği geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. İmza isteği şudur arkadaşlar. Siz bu görseli yaptınız, buraya yüklediniz ve kendi imzanızı atıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok değerli bir şey. Yani sizin imzanızın bir görsel üzerinde dijital ortamda olmuş olduğunu düşünseniz bile, yani imzaladığınızı düşünün bunu. Bu gerçekten e, çok farklı bir teknoloji ve çok akıl almaz değişik bir teknoloji. Hemen imzalıyorum. İmzala dedim. What dedi? You are işte you were listed dedi. Snake Tongue şu anda bu N F T dedi, listelendi. Evet, buradan linkini kopyalayıp hemen N F T'mizin olduğu bölüme gidelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buradaki N F T'miz, bakın burada diyor ki minted diyor, null adres diyor, kimin tarafından oluşturulduğu yazmıyor. To diyor, ondan sonrasında burada e, from, sağ, daha sonrasında listeleyen zaten benim burada. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi bur-, burada benim N F T'm satışa çıkmış oldu. Siz bu N F T ile ilgili projelerinizi bu şekilde satışa çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok, e, kısa tutacaktım videoyu ama bu videoda gerçekten bütün detaylara değinmek istedim. Çünkü gerçekten önemli bir video. Para alışverişi var, para gönderme var vesaire var. Bu arada burada anlattıklarımın hiçbiri ben yatırımcı vesaire bilmem ne o bu şu değilim. E, o yüzden bunları dikkate alarak, e, işlemlerinizi yapın. Hiçbir şekilde bu konuda sorumluluk kabul etmem. Çünkü ben anlamam yani. Ben tasarımcıyım, tasarımımı yapar, e, siteye yüklerim. Hiçbir şekilde şu N F T'yi alın, bu N F T'yi alın da demem size. Bu şekilde video uzun bir video olmuş oldu birazcık ama, e, burada ciddi bir şekilde sizin meraklarınızı, yani merak ettiğiniz şeyleri anlatmaya özen gösterdim arkadaşlar. Umarım, e, size bunları anlatabilmişimdir, yararlı olabilmişimdir. Dilim sürçmüştür, yanlış bir şey söylemişimdir, affola. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzun bir sonraki serisinde görüşmek üzere diyorum. Oh, uzun bir video oldu be. Bay bay.